Sen de Beyza gibi sonucu bekliyorsun.
Ben Beyza gibi yapamam. Seni Araf'ta bırakmak isteseydim zaten şu anda bu durumda olmazdık.
Ne saklıyorsun Hançer benden?
Yasemin'i sen mi öldürdün?
Evde bulduğum bileklik Beyza'nın olabilir.
Bu odanın hali ne böyle?
Cihan ne yapıyorsun?
Bilekliği nerede?
Yani eğer çocuk Beyza'nın çıkarsa Cihan bir daha çocuğun yüzünü göremeyecek.
Ne yapacak zaten elini oğlunu?
İmzaladım. Sabah teste gideceğiz. Araf'ta değilim Hançer. Yarın testten sonra ne sakladıysan bana söyleyeceksin. Başka bahanen kalmadı.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.